Ha, geldiler, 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 geldiler.
Rüzgar'cığım, beni gördüğüne çok mu sevindin yoksa?
Sevindim, sevindim, çok sevindim. Abicim gelmezler dedi ama geldi. Abicim bak prenses geldi.
Evet abicim. Gelmiş.
Hadi gidelim. Bugün tam olarak 9 tane Yunus görmemiz gerekiyor.
Bugün diğer çocuklar yelkenliyle açılacaklar. Bu yüzden Yunusları benim tekneyle göreceğiz. Olur mu Gülceciğim?
Olur.
Süper. Hadi. Hadi gel abicim. Hoppala. Çıkabilecek misin Gülce?
Çıkarım.
Süper.
Sen bir gelir misin benimle? Çocuklar biz Özgür hocanızla 2 dakika bir şey konuşacağız.
Tamam 2 dakika.
Hayır şimdi.
Ablacığım 2 dakika lütfen.
2 dakika beklemek istemiyorum.
Çocuklar sabırsızlanıyorlar. Bence açılalım.
Benim sana 2 çift lafım var. Onu söylemeden seninle şu küçücük tekneye şu ukala suratında binemem.
Gülceciğim biz hemen geliyoruz tamam mı? Tamam mı abicim?
Tamam abicim.
Tamam değil. Hadi gidelim Rüzgar.
Sen mi süreceksin?
Evet. Özgür Kaptan kullanırken onu izlemiştim. O yüzden ne yapmam gerektiğini biliyorum.
Yaşasın. <laughs> Yaşasın Gülce kaptan oldu. Gülce kaptan oldu.
Merak etme ben de senin yüzünü görmeye meraklı değilim. Ama ben buraya gelmeye devam edeceğim Gülce için. Sen söyledin diye kardeşimi yüzüstü bırakmayacağım yani.
Öyle yapman gerekirdi zaten. Doğru olanı yaptığın için seni tebrik ediyorum.
Ne diyorsun sen be?
Ablalık konusunda sana bir şeyler öğretebilmişim demek ki.
Gülce kaptan oldu. Gülce kaptan oldu. <laughs> Gülce kaptan. Kaptan Gülce.
Sence Yunuslar ne tarafta olabilir Rüzgar?
Su Gülce su.
Evet, deniz suyu. Aslında yunuslar balık değil memelilerdir. Ama onlar da yaşamak için suya ihtiyaç duyarlar, suda yaşarlar.